Meğer eksilmişim güçlendiğimi sanırken. Söyleyin kim? Kim girdi kanımıza? Düşman olduk yüzlerce yıllık yaşanmışlığı unutup. Kara günlerde paylaşılmış ekmek hakkı, tuz hakkı vardı. Ama kan yoktu. Yaşıyorduk yan yana, dostça, kardeşçe. Kim soktu kanı aramıza? Söyleyin, kim? Kürt'tük, Türk'tük, Ermeni'ydik. Birlikte halaya dururduk. İbadetlerimiz, mezarlıklarımız değilse de kederimiz ortaktı. Süryani'ydik, Arap'tık, Rum'duk. Yan yanaydı evlerimiz. Aynı yağmurlarda ıslanır, aynı depremlerde yıkılırdık. Mezopotamyalıydık, Anadolu'luyduk. Öz çocuklarıydık aynı coğrafyanın. Acılarımız da ortaktı, sevinçlerimiz de. Motifleriydik aynı tezgahta dokunmuş kumaşın. Hangi fırtınaya tutulduk, hangi kasırgaya koptuk, savrulduk. Biliyorum, durup dururken kendiliğinden gitmedi gidenler. Yaktık, yıktık, yağmaladık. Kendi ellerimizle kendi geçmişimizi, kendi geleceğimizi. Gidenler küskün ve vakur bir sessizlikle gittiler. Her giden bizden bir şeyleri götürdü beraberinde. Şarabı gitti üzüm bağlarının. En güzel motifleri gitti bakırcılığın. Yontmacılığı gitti taşın, mermerin. Mimar Sinan gitti. Süleymaniye'yi, Selimiye'yi ve yüzlerce eserini öksüz bırakarak renkler gitti. Her gidenle biraz daha bozuldu ahengi gökkuşağının. Getirdi renklerini Anadolu. Rumsuz kaldı diyarı Rum. İstanbul gizlice içten içe yasını tutar hala gidenlerin. Yorgo gitti. Meyhanesinin yerinde yükselir şimdi bir iş merkezi. Hasrettir Yorgo bin yıldır kök salıp yaşadığı İstanbul'una. Niko karşı kıyıda sirtaki oynar kadeh kaldırarak Anadolu'ya. Halay çeker buruk bir yürekle Eleni. Karşı kıyıda kalan aydınlı yörük haldedir hala gönlü. Ani, ah güzelim Ani, kocaman kara gözlü kıvır kıvır saçlı güzel Ermeni kızı nerededir şimdi?
Her gün, her oyunda hırlaştığımız mızıkçı Agop bile bir eksiklikmiş, anladım yokluğunuzda ne kadar eksildiğimi. Bağışla Muiz, bağışla. Toyluğumuza ver, gençliğimize, delikanlılığımızın deli akan kanına ver. Modaydı sanki Yahudi avına çıkıp Yahudi dövmek, Nazilere özendiğimiz. Bağışla, unutuverdim işte. Birlikte Kürt Ahmet'in bahçesinden kiraz çaldığımız günleri. Meğer ne kadar eksilmişiz güçlendiğimizi sanırken. Kalanlar yabancı oldular. Binlerce yıldır yaşadıkları topraklarda, parmak uçlarına basarak gölge gibi yaşadılar aramızda. Saklanarak, gizlenerek. Adını değiştirdi birçoğu. Hepimiz tanıdık ve sevdik içlerinden bazılarını. Sevmeyenimiz var mıdır? Bir kuşağı masallarıyla büyüten masalcı teyzesi, Hababam sınıfının Hafizanası Adile Naşit'i, tiyatronun duayeni Toto Karaca'yı, Vahi Öz'ü, Yeşilçam'ın Tonton dedesi Nübar Terziyan'ı, Kenan Pars'ı, Turgut Özatay'ı, Sami Hazinses'i, hangimizin yüreğini bir kez olsun titretmemiştir ki? Şarkılarıyla Onno Tunç, Garo Mafyan, Cem Karaca, Asuman Alman, Fedon, daha niceleri. Kayıplara üzülüyorum. Kalanların yarattıkları güzellikleri gördükçe. Meğer ne çok kaybetmişiz kazandığımızı sanırken.